Hilvan'da, Peri'de bizimdir, bizim olacak diyoruz. Kayyumla gasp edilen, kayyumla gasp edilen belediyelerimizi, bizim olanı, bizim irademizi, halkımızın iradesini açığa çıkartarak beraber alacağız diyoruz. Bunun için yoğun bir çalışma yürütüldü. Peri halkının takdiri olacak, onun iradesi olacak. Biz dem diyoruz Peri, Peri demdir, dem Peri'dir diyoruz.
Aslında Peri'de yaşam bulması gereken model eş başkanlık modeli yine Peri kadın öncülüğünde yönetilmeli. Yani biz bunu dışarıdan geldiğimizde de görebiliyoruz. otuz bir Mart ve sonrasında Van halkının mu- muhteşem direnişiyle birlikte Kürtler, kadınlar o kayyumların fermanlarını yırttılar. Hani bir insan bir kefeni yırtar ya, biz de kadınlar olarak, Kürt halkı olarak biz o kayyum fermanlarını otuz bir Mart sonrası yırtıp attık. Bizler buraya geliş amacımız, dedik ki gasp edilen bir belediye, gasp edilen bir irade söz konusu ve gelip burada sizlerin olan, aslında kadınların, gençlerin ve bütün inançların olan bu belediyeyi tekrardan halkın hizmetine açma, tekrardan halkın yönetimine teslim etmek için sizlerle dayanışmaya geldik.
Îro nîvanê me hatine, hûn giştî jî xêr hatine, şaredariyê me, belediye me virane, vekilê me vire, disan şaredariya başkanı me pêşin vire, Ali bu, hûn jî giştî xêr hatine. Em dirin şunda pêrê bigirin. Pêrê ya me, ê demê ye, ê miletê me, ê xelkê me, Hilvanê jî digirin, pêrê jî digirin, em giştî hev re bişixulin hevalno, dostano. Pêr ya me, dem ya me, em giştî hevin, ara spas dikim, sağ olun, var olun.
Kir leyle ev yamin bu vay vay kadına kir. Baran bari leyle her dişiline kir leyle ev yamin bu vay vay kadına kir.
Rabe, xortê Kurdan rabe, rabe, zû ji xew şiyar be, rabe, xortê Kurdan rabe, rabe, zû ji xew şiyar be, xew ji me re nabe, ala Kurdan rabe, tim û tim şiyar be, xew ji me re nabe, ala Kurdan rabe, tim û tim şiyar be. Rabe, dakeve nav gundan, rabe, bibêje hemî Kurdan, rabe.